Oy yavrum oy. Benim yavrum daha on dört yaşında. Yakışamaz kara topraklara. Benim yavrum daha on dört yaşında. Benim yavrumun kafasını yaktılar, attılar oraya. Oy. Cumhurbaşkanım kimi arıyor? En sesini gözlerim. Cumhurbaşkanı beni de kov. Zaten yaptınız ben.
Söyleyin gidiyorum, uyandırın anamı. Söyleyin gidiyorum,
Girme.
yolumu gözlemesin.
dört yüz beş.
Dönemem belki geri, yolumu gözlemesin. Dönemem
Yetkilileri görevlerini yapmaya çağırıyoruz.
Batıkent karıştı. İçime sızı düştü. Telefonuma sarıldım. Açmıyor, çalıyor, çalıyor, açmıyor. Meğerim oğlum o anda vurulmuş işte.
Oğlumun bir an önce faillerin yakalanmasını istiyorum, cezalandırılmasını istiyorum. Ve bir an önce özgürlük olsun istiyorum, barış olsun istiyorum.
Benim kızıma bu yapılan cinayetin, vahşetin durdurulması ve onların ceza alması, en büyük ceza almasını istiyorum. Masum bir kızın ölmesine neden olanların benim kızımdan beter olmasını istiyorum. Bu hakkın yerde kalmamasını istiyorum.
Pazartesi hiç sevmem. O gün benim oğlum öldüğün gün. Cuma, cumartesi gidiyor oraya görmüyor. Sadece fotoğraf, toprak görüyor.
Oğlum yüzmeyi bilmezdi ya, suyun içinde ne yaptı? Uyumam kuzum. Bu gece gene sabah olacak bakalım.
Yaşayamadı. Çocukluğunu yaşayamadı. Yaşattırmadılar.
Etemim sesime ses vermedi benim.
Herkes yataklar sığıyor. Neredeler? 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 Saat kaç oldu?
Sizin kimin?
Saat kaç oldu? Çocuğum var, kim olacak başka? Alem uyuyor uykusunda. Yazıklar olsun onlara. Yazıklar olsun tabii ya. O istemeye geldiler, kapı kapı dolaşıyorlar. Şimdi bizim yanımızda değiller. Niye değiller? Haklı mıyım? Haklı mıyım? Yazıklar olsun onlara.
Bak oraya oturuyorum, yolda oğluma bakıyorum. Gelecek diye. Buradan geçecek diye. Dayanamıyorum gayrı. Her şeyini özledim ben kuzum. Kokusunu özledim, terini özledim.
Biz yüzyıllardır Hatay'da kardeşçesine yaşıyoruz. Alevi, Sünni, Kürt, Hristiyan, Ermenisi. Biz hayatımızda ayrımın ne olduğunu, ayrıştırmanın ne olduğunu bilmeyiz ki.
Zalim bir insan hayatta görmedim. Nasıl ya ayağında vur, elinde vur. Niye başına vurmuş, niye? Ölüm ölüme vuruyor, ölüm ölüme.
Çünkü ben yatıp kalkıyorum, her gün uyuyamıyorum. Hep Ahmet aklımda.
İsterim, çocuğumu isterim, evladımı isterim. Evladımı bana versin. Ama gelen evlerin peşindeyim. Ben anayım, benim babam. Ben anayım. Ben, ben çocuğumu isterim. Ben mezarını isterim, cenazesini isterim. Hani nerededir? Söyle diyor. Anne dedi getireceğim. Anne de oldu kelen evlenecek mi? Anne de oldu. Ben ona teslim ettim. Güzel. Ne verdim? Benim cenazemi versin, çocuğumu versin. Nasıl yaptı, ne biçim etti, ne çeşit doğradı bak.
Toplasa da çiçekleri, çiçekte tohum biter mi?